Değerli izleyenler, pek çok ülkede karantina sonrası normalleşme süreçleri yaşanıyor. Şimdi Kazakistan'a gideceğiz. Kazakistan'da da salgın sonrası yurt dışı uçuşlarında yeni rotalar açılıyor. İran'dan Kazakistan'a uçuşlar yeniden başlayacak. T R T Nursultan muhabiri Caner Salıbay karşımızda. Caner, son durumu senden dinleyelim. Normalleşme adımları nasıl gelişiyor?
Evet Serpil Dizalar, Kazakistan'a normal hayata döndü diyebiliriz. Geçen ay ülkede maske takma zorunluluğu kaldırıldı. Vatandaşlar sadece tıbbi kuruluşlarda maske takmalı. Öte yandan birçok ülke ile düzenli uçuşlar başlatıldı. Pfizer aşısına tabi tutulan vatandaşların listesi de genişletildi. Üniversiteler dahil olmak üzere tüm okullar sınıfta eğitim sistemine geri döndü diyebiliriz. Öte yandan İran'dan Kazakistan'a uçuşlar tekrar başladı. yirmi Nisan'dan itibaren İran Hava Yolları Tahran, Almatı ve Gorgan Aktau rotasında her rotada haftada bir uçuşla ulusla, bir uçuşla uluslararası uçuşlarını yeniden başlatacağını duyurdu. Öte yandan Kazakistan'ın batısında yer alan Atyrau şehrinden Rusya'nın Astrakhan şehrine düzenli uçuşlar yeniden başlayacak. yirmi altı Nisan'dan itibaren haftada iki uçuş sıklığıyla uluslararası uçuşların devam edileceği de belirtildi. on bir Nisan'da ise Kazakistan, Özbekistan, Rusya ve Kırgızistan ile kara sınırdaki kısıtlamalarını kaldırmıştı. on bir Nisan'dan itibaren vatandaşların sınırı geçme şartları hafifleştirildi. Kazakistan devlet sınırı hava yoluyla geçme konusunda da tedbirlerin kaldırdığını belirtelim. Kazakistan'a gelecek olan yabancı ülke vatandaşları ya da Kazakistan'da oturma izni olan vatandaşlar karşılıklı aşı sertifikası tanınan ülkeler olsa sadece aşı sertifikasını gösterecek. Sertifika olmadığı durumda ise negatif sonuçlu P C R testini ibraz edecek diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'a teşekkür ediyoruz değerli izleyenler.